Kur'an'ın muhatabı toplumun içerisindeki erkek kadın bakış açısı. Dünya genelinde erkek kadın bakış açısına oranlama yaptığınızda ayniyet ifade eder. Bugün de mesela işte kadınlar çok ön plana çıkarılmaya çalışılmış olmasına rağmen pozitif ayrımcılık yapıyoruz diye kadını ön plana çıkarmış olmasına rağmen yöneticilerin genel itibariyle baktığınızda dünya üzerinde erkek egemen bir sistem vardır. Bu fıtrata dayalı bir şey. Bu değişmez yani. Kadınları çok ön plana çıkarmış olan bir toplum olsa bile zaman itibariyle baktığınızda dünyadaki bütün zamanları gözden geçirmek suretiyle bir kıyaslama yaptığınızda öyle çokça bir yer işgal ettiğini görmezsiniz. Çoğunluk erkek egemen bir zaman akışıdır. Bu tür bir toplumda boşanmış bir kadının veya boşanan bir kadının ekonomik olarak güçsüz olması dolayısıyla kadınların boşanma duyguları üzerinde etkili olan o baskın psikolojik atmosferi Allah Celle Celaluhu ifade etmek suretiyle içinde bulunduğu şartlar Allah'a kulluk adına olumsuz olmasına rağmen boşandığı takdirde nasıl bir yol izleyeceğine dair kafasında soru işareti olan kadınlara diyor ki Allah o günün şartlarında kim Allah'a takva ile bağlanırsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Birinci çıkış yolunun işareti nedir? Ve mâ min dâbbetin fil ardı illa alallâhi rizkuhâ. Yeryüzünde yaratılmış hiçbir canlı yok ki onun rızkı Allah'a ait olmasın. Yani insan rızkını verenlerin başkaları olduğu düşüncesine sahip olabilir ama bu gerçekte doğru değildir. Rızkı veren Allah'ın bizzat kendisidir. Diğerleri aracıdır. O olmazsa başka birisi, o olmazsa başka birisi bu aracılık görevini yerine getirmek suretiyle rızkı temin edecektir insan. Birinci çıkış kapısı burası. İkinci çıkış kapısı ayette devam ediyor Allah. Ve yerzukuhu min haythu la yahtesib. Hiç ummadığı yerden onu rızıklandırırız. Bu da Allah garantisi. Bu garantinin temel sebebi nedir? İttika. Ve men yettekillah. Allah'a takva ile bağlanmak. Tabi Allah'a takva ile bağlanmak dendiği zaman ayetin devamında ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuhu. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Yani malı, canı noktasında Allah'a öyle güven duyacak ki Allah ona yetsin. Hani Türkçe'de kullanılır bir ifade vardır. Yettim ey kulum dedi Allah falan. Veya yettim filanca diye insanlardan bir destek geldiğini ifade eden bir cümle kullanılır ya, Allah ona yeter. Onu ortada bırakmaz, çaresiz bırakmaz bu manada. Talak suresinin 2 ve 3. ayetleri. Demek ki birinci çıkış kapısı kesinlikle Allah rızkın kefilidir. İkinci çıkış kapısı eğer Allah'a tevekkül ederse Allah ona mutlaka bir çıkış kapısı verdiği gibi rızkını da verir ve ona yeter de. Ancak Bu tabii şu değil. Allah'a tevekkül etmiş, ense yapıyor, yatıyor. Yok, öyle de demiyor Allahu Teala. Ne diyor Allah? Rızkın aranmasını, sebeplere tevessül edilmesini istiyor Allah. Bunu da Fatır suresinin 12. ayet-i kerimesinde şu şekilde dile getiriyor. Ve teral fulke mevahire litebtegu min fadlihi ve leallekum teşkurun. Denizlerde giden gemileri görürsün. Onlar niçin böyle sefer yaparlar? Bir rızık arayışı için. لِتَبْتَغُوا min fadli. Allah'ın fazlından bir şeyleri aramak için. Yani bırak sen karada rızık arama anlayışıyla bir çaba sarf etmeyi. İnsanlar suyun ortasında koskoca dalgalarla mücadele edecek kadar büyük büyük gemiler yapmak suretiyle rızıklarını arama çabası içerisine girerler. Rızık aranmalıdır.